Evet Hayrullah, şimdi seninle taklit çalışacağız. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Artık size.
Öpücük ver bir tane. Bir de buradan ver. Ben de seni öpeyim. Oh, aferin sana. Hayrullah, bir gül bakalım.
Kaka.
Kahkaha at. Gül. Aferin. Gül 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 gül. Kahkaha at.
Kaka.
Çılgınca kahkaha at. <laughs> Sen de çok çılgınca.
Ah.
Evet, çok bağır. <laughs> Yüksek sesle.
Esmak size.
Peki bir de kız bana, kız. Elini ne yapacaksın? Kız, kız, kızarak yap. Gülümseyerek değil. Evet, kız. Aferin kız Hayrullah. Peki Hayrullah, şimdi bana ne yap biliyor musun sen? Öksür. Evet, öksür. Öksür. <coughs> Yap, sen yap şimdi. Evet, hapşur.
Hapçı.
Hapşur.
Hapçı.
Sen de yap. Hapşur. Sen yap şimdi.
Hapçı.
Evet, <laughs> aferin. Burnunu çek. Çek burnunu. Aferin. Kokla. Mis. Mis yap. Kokla. Kokla, kaldır kafanı. Mis. Nef hoşuna git, hoşuna git, hoşlan. Mis. Nefret et. E, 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 nefret et.
Sigara.
Hayır, sigara içmiyoruz. Nefret ediyoruz. E, e, kokuyor, pis kokuyor. Kokusundan nefret et. Burnunu tıka. Öf, pis koktu. E. Peki Hayrullah, şimdi şaşır. Hayret et.
Hayret.
Aa! Aa! Aa, aç gözlerini. Ağzını aç. Aa! Şaşır. Hayır, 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 hayır. O yok, hayır.
Sigara.
Hayrullah, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun senle? Kuş uç. Kuş uçsun, kuş, kuşu, kuşu uçur, kuşu uçur.
Yokla.
Kuşu uçur. Hayır, öyle değil. Böyle, bak. Salla ellerini, salla. Kuş uçsun. Kanat çırp, kanat çırp. Denizde yüz. Denizde yüz. Denizde yüz. Hadi. Çay koy.
Koy.
Çay koy.
Koy.
Çaydanlıktan çay koy. Evet. Demi koydum. Sonra da çayı koydum. Çayı karıştır. Karıştır. Nasıl karıştırıyorsun öyle? Bak ben ne yapıyorum? Sen de karıştır. Çayı iç.
Ah. Sallama.
Su iç. Guluk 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 guluk. Su iç. Sen de iç.
Oka.
Güzel iç. Nerede bardak yap elinde? Elinde bardak yap. Evet, elini yuvarlak yap. Bardak yap. Şimdi su iç. Götür ağzına. Guluk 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 guluk. <laughs> Evet, aferin, çok güzel. Kulağımı çek. Kulağımı, benim kulağımı çek. Benim kulağımı çek. Çek benim kulağımı. Aa, acıdı. <laughs> Bir daha çek.
Aa, acıdı. Arı soksun. Arı soktur. Zzz. Aa, uf, arı soktu. Öp geçsin. <laughs> Başını niye koyuyorsun? <laughs> Öp dedim, sadece böyle yapacaksın. Arın, hayır, başa koyma. <laughs> Bayramlaşma yapmıyoruz. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Ben arı yapacağım.
Aa!
<laughs> Yılan, yılan geliyor, yılan. Soktu yılan.
Yılan.
Sen yap şimdi. Sen yap, yılan yap.
Yılan.
Nasıl yapıyorsun yılanı? Kaldır kolunu, kolunu kaldır. Kolunu, kolunu, böyle yap kolunu. Bak kolunu böyle yapıyorsun. Tut. Evet, salla elini. Tıs, yılan geliyor. Soktu. Aa, yılan soktu. Yap bir daha.
Yılan.
Yap, böyle yap, böyle yap. Elini kaldır. Bunu dirseğinden tut. Şimdi bu elini salla. Salla. Evet. Tıs, yılan kaptı seni, ısırdı, soktu yılan. Sen yap. Hadi salla elini, elini salla. Evet, sok şimdi, sok. Sok, tut, sık. Aa, yılan ısırdı. Elimi soktu yılan. Acıdı. Uyu. Horla.
Hala.
Horla. Horla. Gözlerini kapat. Horla. Senden duymuyorum ama sesini. Hadi daha uyandırma yapmayacağız. Dur. Hadi uyan. Şey yap. Horla. Horla. Uyu, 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 uyu. Hadi horla. Uyandır. Hayrola. Kalk. Sabah oldu. Ben şimdi horlayacağım. Uyuyacağım. Beni uyandır. Uyandır beni. Apo kalktı.
Kalk.
Günaydın. Sabah olduğunda ne diyoruz? Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Yıllı.
Nasılsın? İyi misin? Toka yap. Toka.
Taka.
Hayır, öbür elinle. Toka elinle. Bu elinle toka yap.
Hı.
Bayram geldi, öp. Bayram geldi, öp. Aferin, ben öpeceğim. Bayram geldi. Bay bay yap, ben gidiyorum.
Gidiyorum.
Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Sen de yap.
Bye bye.
El salla, el salla.
El salla.
Bayram. Bay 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 bay. Öpücük at. Kokulu öpücük at. Sen de yap. Hayır, kokulu öpücük. Yap, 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 yap. Çek şimdi. Öpücük at. Yap. Öpücüğü at. Mua.
Ma.
Ondan sonra üflüyorsun, tamam mı? Hadi tekrar bir daha kız bana, kız. <laughs> Bana gül, gül. Kahkaha at.
Kalk.
Kahkaha at. Burnunu çek. Çek. Kokla. Kokla.
Kokla.
Mis yap.
Bilmiyorum.
Hoşlan mis gibi.
Oku.
Mis. Oh, nefret et. İğren.
İrenge.
Nefret et, nefret et.
Sırtı.
Hayır, hayır, hayır. Nefret et, nefret. İğrenç, iğrenç. İy, iy, iy.
İ.
Çok iğrenç. I, I. Nefret et. Evet. Dersimizi bitiriyoruz. Çok güzel. Taklit çalışmamızı da yaptık. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi bak kendine.
Kendi.
Sen de kendine iyi bak.
Firma.
Ama bana öyle söyle. Sen de kendine iyi bak.
Sende. Kendi. İyi. Bak.